Selamünaleyküm Şevval Emlak takipçileri. Hepiniz yayınımıza hoş geldiniz efendim. Bir o kadar harika, bir o kadar muazzam, bir o kadar kaliteli ve bir o kadar da iki kişiyi muazzam araziler verebileceğimiz bir yayınımıza hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Bir yandan bakıyorum kaç kişiyiz? 6 kişiyiz. Bir yandan buradan bakıyorum. Kaliteli güzel bir görüntü verdiğimi umut ediyorum. Hepiniz yayınımıza hoş geldiniz efendim tekrardan. Ben kim miyim? En baştan hemen kendimi tanıtayım. Ben Emirhan Acar. Yani Şevval Emlak Körfez Şubesi'ndeki kişiyim. Eğer daha öncesinde bir alışveriş yaptıysanız veyahut da herhangi bir şekilde bir adet, iki adet arkadaşınız dahi olsa yanında geldiyseniz illa tanışmışızdır diye düşünüyorum. Kalitenin peki yaptığı Şevval Emlak. Teşekkürler efendim. Çok teşekkürler.
Umarım bugün biraz daha böyle enerjik girmek istedim. Biraz daha böyle beyazlarım yüzün karşınıza çıktım. Neden? Çünkü bugün iki tane çok güzel bir yer tanıtacağım ve ikisinin de fiyatının çok uygun olduğunu altını çizerek iddia ediyorum. İkisinin de konumları muazzam. O yüzden sanmıyorum ki yani aynı özellikte anlatacağım birazdan anlatacağım yerlerin aynı özellikte aynı fiyatta olduğu çok çok nadirdir. O yüzden sanmıyorum. Kaliteli bir yayın. O yüzden çok önemli bir yayın. O yüzden başlığını böyle basa basa yatırım yapmak isteyenler için en iyi yerler burada diyerekten yazdım. Mete Ankara efendim hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar demişsiniz. Size de hayırlı akşamlar. Evet, biraz daha böyle birkaç kişinin daha gelmesini bekleyerekten tanıtımlara başlayacağım. Niye bekliyorum? Çünkü yerlerin bazı insanların gibi bir durumun yaşanmasını istemiyorum açıkçası. O şekilde sesin, görüntü kalitesinin iyi olduğunu düşünüyorum. O yüzden birkaç kişi bekleyeceğiz. Ondan sonrasında beraber iki tane yeri tanıtacağız. Ben size tanıtacağım. Siz isterse tabii ki iletişim adresini vereceğiz. Oradan ilk yazan yeri kapacak. <clears throat> Hayırlısı olsun inşallah. İnşallah. Yani nasip de kime nasipse bu yerler diyelim. Onlara gidecektir. O yüzden umarım sizler içinden değil de daha çok sizler için, izleyenler için, takipçilerimiz için hayırlı, güzel bir yayın olur. Yani bu güzel yerin takipçilerimizden, Şevval Emlak üzerinden güzel kişilere gideceğini ediyorum veyahut da öyle bir isteğim var diyebilirim. Ben yan taraftan WhatsApp'ımı açacağım. Birazdan anlatmaya başlayacağım ama yan taraftan WhatsApp'ımı açacağım. Birazdan anlatmaya başladıktan sonra anlatım bittiğinde ben buradan sizden mesaj bekleyeceğim yan taraftan. Mesajı atan, kaporayı atan yeri almış olacak. İyi yayınlar efendim. Çok teşekkürler Burak Tümen. Burak Tümen hatırlıyorsanız bir önceki yayında sizlere 4 tane harika, güzel yeri tanıtan arkadaşımızdı. Kendisi Zonguldak Şubesi'nde. Aynı zamanda yanında İlkay Bey de var. Onların ikisi Zonguldak Şubesi'nde. Ben de kendim şahsi şurada yazdığı üzere Körfez Şubesi'ndeyim. Çaphane Şube Metin Kıran. Akşamlar. Ve tabii ki de Kütahya Şubemiz var. Çaphane Şubesi'nde bizim çok sevdiğimiz Metin Kıran beyefendiler ve Fikri Topal beyefendiler oralarda. O yüzden Kendimizin, ekibinin biraz daha böyle en azından güler yüzlü ve kaliteli bir ekip olduğumuzu düşünüyorum. Girişimizi yaptıktan sonra ne kadar yayın açalım ne kadar oldu? Ben buradan 6 dakika oldu. 6 dakika bir muhabbetimizi ettik. Sohbetimizi ettik. Şimdi sıra yerleri tanıtma. İyi akşamlar herkese. Yayınlar İstanbul. Hoş geldiniz Ömer Faruk Bey. Şimdi yerleri tanıtmaya başlıyoruz. İlk olarak 519 metrekarelik bir yerimizi yapacağım. Bu şahsen benim şahsi görüşüm en favori yer. Çünkü özellik ve fiyat bakımından gerçekten güzel bir yer. O yüzden hemen ekranımı değiştiriyorum ve görüntüyü aktarıyorum. Yerimiz Konya Bozkır Hamzalar'da. WhatsApp'ınız yok bende demişsiniz. Nezaket Hanım şu şekilde ben anlatımı yaptıktan hemen sonra görüntüyü ekrana vereceğim. Ondan sonra fiyatı vereceğim. Ondan sonra kendi numaramı ekleyerek sizin bana mesaj atabilmenizi sağlayacağım. Böylelikle geri kapan alacak. Öyle söyleyeyim. Devam ediyoruz videoya. Konya'da yerimiz dediğim gibi Konya Bozkır Hamzalar'da. Güzel bir lokasyonda, güzel bir yerde ve köye uzak olmayan bir yer ve yakın bir yer. Uzak olmayan garip bir tabir. Şimdi Hamzalar Köyü'nün biraz daha içerisinde neler olduğunu göstereceğim. Ama hemen köy uzaklığını göstermiş oluruz. Köye 1,5 kilometre uzak. Hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar. Teşekkürler Ömer Bey. Hoş geldiniz siz de. Köye 1,5 kilometre, 519 metrekare bağ. Tarla değil. Yanlış anlaşılmasın. Bağ nitelikli bir yer. Birazdan nitelik bilgisi göstereceğim zaten. Şimdi bu görmüş olduğunuz yol, bakın sarı bir yol çarptı ya, o toprak yol. Aman yanlış anlaşılmasın, vebale girmeyelim burada. Orası toprak yol. Biraz daha yakınlaştıktan sonra zaten biz o kısmı göstereceğiz. Bakın kayacak. Bakın. Kadastral yola 80 metre. Kadastral yola, toprak yol demiyorum. Dibine kadar giden bir toprak yol var evet. Ama resmi yola, kadastral yola 80 metre. Bunu unutmayın, dediğim gibi o sarı yol toprak yol. Aman yanlış anlaşılmasın. Hemen geçiyoruz. Tekrardan yerimizin karesini ve niteliğini. Şimdi bir güzel özelliğim daha geliyor. Hemen kayıyor bakın. Göksu Nehri'ne 900 metre. Yani bir su kanalında Göksu Nehri, yani haritadan baktığımızda gözükebilen bir şey ve buraya 900 metre uzaklıkta. Hani özellikleri kafanızda bir toplayın şöyle. Hani kadastral yola yakın. Dibine kadar toprak yol gidiyor. Bağ nitelik. Ve 1,5 kilometre ki 1,5 kilometre uzak bir mesafe değil. Hemen öyle kafanızda büyütmeyin. Hani öyle hayır Emirhan saçmalama orası falan demeyin. Gerek yok. Değil. 1,5 kilometre şuradan bakın. Yürüyerek gittiğinizde 15 dakikada gidebiliyorsunuz. Hani gözünüzde 1,5 kilometre büyümesin. Yanlış anlaşılmasın aman. Bakın nehri gösteriyoruz burada. 900 metre bu nehre.
İyi yayınlar. Teşekkürler Kemal Bey, hoş geldiniz. Dediğim gibi. Bakın. Tamam, bunu geçtik. Şimdi asıl göstermemiz gereken. Şimdi Hamzalar Köyü diyoruz. Hamzalar Köyü'nde ne var? Hamzalar Köyü'nde ilkokulu falan var. Unutmayın. Yani bu şeyler gibi olmasın kafanızda. Hani bazı köyler olur ya böyle biraz daha böyle gelişmemiş. Kötü konuşmuyorum ama gelişmemiştir diyelim. İçi boştur. Hanesi azdır. O tarz köylerle karıştırmayın. Bu köyde hem ilkokulu var hem de okuyorsanız sağlık ocağı. Sağlık ocağı da var. Gelişmiş bir köy yani. Hamzalar Köyü deyip geçmeyin. Ha köy burası. Neyse ya falan deyip geçmeyin. Burası o konuda çok güzel. Hani öyle boş bir köy değil yani. Bakın buradan gösteriyoruz. Her kalite var. Biz köye dahi gösteriyoruz detaylı bir şekilde. Ki anlamak istediğinizde kafanızda bir şey oluşsun. Bu köye gittiğimde aman ne olur ne biter diyelim köye taşınmak istediniz. Konteyner koyalım bir şey yaparım dediniz. Acaba köyde bakkal var mı? Köyde sağlık ocağı var mı? Şimdi ben orada yaşıyorum. Tamam eyvallah. Ama ve lakin ben hastalandım, grip oldum. Belki hastaneye gitmek istiyorum. Şimdi köyden ilçeye mi gideceğim? Hayır. Yok. Köye gidiyorsunuz. Sağlık ocağınız orada. İlkokulunuz orada. Yani o konuda biraz daha gelişmiş bir köy diyebiliriz. Buradan hemen gösteriyoruz. Bakın burada 519. Hemen buradan da şöyle köye mesafesini gösteriyoruz. 78, 80. Hani hadi şey mesafe falan şey ettik. Hemen şurada da görüyorsunuz. Nehirde var zaten. Şimdi tekrar geldim. Büyük geldim. Büyük ekranda yine. Bu yerimizin fiyatı söylemeden önce şuraya hemen ben numaramı bırakayım. Numaramı bırakayım. Yazmak isteyenler yazsın. Beni bekleyin numaranızı. Hani belki bu yer için olmaz, başka bir yer olur. O zaman yine kazanabilirsiniz. Çünkü Şevval Emlak olarak her zaman size en güzel yerleri sunmak. Hele ki bu yayınlarınızı olabildiğince kaçırmamaya çalışın. Yayınları kaçırmamaya çalışın. Çünkü yayınlarda her zaman en iyi yerleri, en kaliteli yerleri sunmaya çalışıyoruz. Acun Ilıcalı gibi satıyorum. Fiyatı bu yerin 26 bin lira efendim. 26 bin lira. Yazan WhatsApp'tan alır. Biraz daha artık bu mantıklı. Ben WhatsApp'ta kenara açtım. Yazan alır efendim. Daha doğrusu yazan alır değil. Yazacaksınız eyvallah ama kaporayı kim önce atarsa o alacak. Çünkü hakka geçmek istemeyiz. Nihayetinde hakka geçmek istemeyiz. Bekliyorum efendim. Şöyle alttan müziği biraz daha vereyim.
Evet, bir takipçimiz şu an yazdı. Hemen IBAN'ımızı atalım. IBAN attım. Kapora yatarsa onu da verir geçeriz diğer yere. İkinci artık. İkinci yeri nasipse alırsınız. Şu an bir takipçimiz yazdı. Bekliyorum. Eğer atarsa bu yeri satmış. Artık varsaymıyoruz, satıyoruz. Ve diğer yere geçiyoruz. Hoş geldiniz efendim. Hayırlı akşamlar, iyi yayınlar. Size de hayırlı akşamlar efendim. Bu arada sanırsam bu yer için bir kapora atıldı. Açıldık. <laughs> Evet. İlk yerimize 519 metrekareye efendim kaporamızı aldık. Ben müziğin sesini biraz daha kısıyorum ki hep duyuyorsun ki bağıra bağıra konuştum. İlk yerimiz gitti efendim. İlk yerimiz gitti. İlkini nasip diyelim. Nasip değil. Alamayanlar için ama bir yerimiz daha var. Bir yerimiz daha var. O yüzden üzülmeyin. İlk yer gitti. Ama siz dediğim gibi numarayı kaydedin. Hazırda bulunun ki biraz daha hızlı hareket edin. İlk yerimizi sattıktan sonra ikinci yerin tanıtımına geçeceğiz. Hemen bu yandan da hazırlık yapayım ikinci yer için. Şöyle. İkinci yerimizde 1938 metrekare bu arada söyleyeyim şimdiden. Haberiniz olsun. Hazır olun. <laughs> Hazır olun ki ilk yer gibi kaçırma durumları olmasın efendim. Tamam. Ben onu ayarladım mı? Görüntüyü aktaracağım size. Lakin önce şey yapmam lazım. Videoyu.
Evet. Efendim hazır mıyız? Şöyle bir yazaraktan hazır olduğunuzu belli ederseniz çok teşekkür kalırım. Nacizane. Şey gibi düşünün. Böyle moral arkadaşı gibi alkışı gibi oluyor ya. O tarz bir şey olsa tatlı olur. <laughs> Ya niyetim gerçekten hazır olduğunuzu bilmem. Çünkü ekrana koyduğum anda görüntüleri artık yazmaya başlayabilirsiniz. Çünkü numaram şurada. Şurada numaram yazıyor. Oradan da bana kapora yazabilirsiniz. Şimdi diğer yerimize geçiyoruz. Diğer yerimiz dediğim gibi 1900 tarih gibi. Tarih yazacak. Fiyat olarak da öyle. Bu yerdeki fiyatlar hep güzel. Yine Konya, Bozkır, Hamzalar'da. Hızlı hızlı geçiyoruz bu tarafları. Zaten Hamzalar'a kadar göstermiştik. Hamzalar Köyü'nde ne vardı? İlkokul var. Hamzalar Köyü'nde sağlık ocağı var. Dediğim gibi az önce bahsettiğim gibi ve yayını şu an açanlar için konuşuyorum. Hamzalar Köyü'nde öyle bomboş bir köy değil, öyle gelişmemiş bir köy değil. Hamzalar Köyü gayet sizin orada yaşamanız durumunda ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek şeylere sahip bir köy. O yüzden o konuda sıkıntınız olmasın. Evet, yolumuzu yine açtık. Burası da 1,5 kilometre uzak. Ya aslında zaten az önceki yerle, yani kaçırdığınız <laughs> yerle çapraz vaziyette. O karşıdaydı. Bu diğer karşıda. Burada. Yine aynı şekilde bakın sarı bir yol geliyor. Bu yol toprak yol. Toprak yol. Aman yanlış bir şey düşünmeyin. Gerçekten burada vebale girmek istemiyorum. Hani oradakini kadastral yol sanmayın. Orada toprak yol. Hemen buradan. Bu da kadastral yolu 350 metre. Yani 350 metre yürüm. Zaten burada önemli şey. Yola ne kadar yakın oldu. Parselin yola ne kadar yakın oldu. Kadastral yola, resmi yola ve daha da değişik bir versiyonda aldınız diyelim. Aldınız diyelim. Aldığınızda arazinin başına kadar araçla gidebiliyor musunuz? Önemli nokta o. Nezaketin varmış bunun. Tamamdır. Eğer beğenirseniz yeri yazabilirsiniz. Sol tarafında WhatsApp hep açık benim. Devam ediyoruz. 1938 metrekare. Bu da bağ. Tarla değil. Yani hemen yine aynı şekilde az önceki göstereyim. Burası yine Hamzaköy. Yine hızlı hızlı bakın ilkokulu burada. İlkokulu burada. Burada da sağlık ocağı var. Sağlık ocağı, sağlık evi var. Yan yanalar hemen.
Bakın burada yerimiz de burada. Tekrardan aynı şekilde 1938. Hatta tarih gibi gerçekten. Buradan bakın şu yol toprak yol. Yanlış anlaşılmasın. Buradan şey yapabiliyorsunuz. Arazini aldığınız vakit araçla gidebiliyorsunuz. Toprak yol olduğu için. Sıkıntı olmasın. Evet, bu şekilde numaram zaten burada. Numaram burada var. Bu yerin fiyatı da 38.000 efendim. 38.000 TL fiyatımız var. Numaradan bana tekrardan yazabilirsiniz. Liglerinden mütevellit. Güzel. Yani güzel derken şundan bahsediyorum. Bir yer alacağınız zaman artıları eksileri hesapladığınızda artıları daha fazlaysa o yer güzeldir. Ve bu fiyatta hele ki bu ekonomide bulmak maalesef çok zor. O yüzden şahsi görüşüm, elinizden geldiğince çabuk tutun. Çünkü bu tarz yerler çok fazla karşısına çıkabilir. Bu tarz yerler her zaman bir fırsattır aslında. Fırsattır ve bu yayında size o fırsatı veriyor. Bu yayında Küçük yer Ensar Bey'e hayırlı olsun. Evet. Hayırlı olsun efendim. Dediğim gibi efendim yine var. Bekliyorum sizleri. Yazdığınız vakit şu an yazsanız dahi sonrasında da yazsanız sıkıntı yok. Buradaki amaç tanıtmak ama şu an tam şu esnada elinizi ne kadar hızlı tutarsanız o kadar iyi. Çünkü her an gidebilir. Ben bu yayını kapattıktan sonra da yazacaklardır elbette. O esnada da gidebilir. Lakin şu an şu esnada taze taze almak kadar güzel bir şey. Önümüzdeki yıl bu fiyata hayal olacak. Aynı o şekilde. Yani fırsat dediğim tam olarak bu aslında. Çok güzel söylemiş Kemal Bey. Bu görebileceğiniz fiyatlar, yani şurada yazan fiyatlar sezon başladığında belki de çok farklı fiyatlar uçacaktır. O yüzden elinizi çabuk tutmanızı ben en azından kendim adına, çünkü Şevval Emlak olarak devamlı takipçilerimiz, müşterilerimiz için çalışıyoruz ve hep tabii ki de iyiliğinizi istiyoruz. Böyle fiyatları, böyle fırsatları kaçırmamanızdan yanayız. O yüzden ben buradan dedim ki Pazarlamamı, tanıtımımı, gösterimimi yaptım. 1-2 dakika daha bekleyeceğim. Ondan sonra kapora atan, yazan kazanacaktır. Trakya'dan yer bakıyorsunuz. Yusuf Bey, isterseniz sahibinden.com'dan bizim Şevval Emlak'a bakıp oradaki bölgede yerlere bakabilirsiniz. Orada çünkü Şevval Emlak olarak çok büyük bir <laughs> yelpazede şehirlerde çalışma yaptığımız için bölgede de elbette var. Evet. Seyirciler, değerli takipçiler. Kapatıyorum birazdan yayını. Yayından sonra da yazabilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Yine fiyat aynı. O yüzden bir dahaki yayında görüşmek üzere. Yazmanızı bekliyorum. Yazmanızı bekliyorum. Bu yerleri kaçırmayın. Bunlar çok değerli yerler. Bunlar çok kıymetli yerler. Ve az önceki Kemal Bey'in söylediği gibi ileride görmemizin çok zor olduğu fiyatlar bunlar. O yüzden elinize çabuk tutun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoya kadar, bir dahaki yayına kadar görüşmek üzere. Yakın bir zamanda gideceğiz ve çekim yapacağız. Satış. Çekim yapmaya gideceğiz. O yüzden YouTube kanalını takipte kalın. Belki de ilanda görmüş olduğunuz, sahibinden de ilanda görmüş olduğunuz Zonguldak Şube'den Körfez Şube Ensar Bey attı. Eyvah, anlıyorum. Görüşmek üzere. Bir dahaki yayında, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi çekim yapacağız. Sahibinden.com'da gördüğünüz, belki de beğendiğiniz yerlerin çoğunu çekmeye gideceğiz. O yüzden takipte kalın kanalı. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.